Rüyada bir bebeği kurtarmak aydınlık bir yola çıkılacağına, eline geçen bütün imkanları kullanarak hayalinde kurduğu hayata kavuşacağına, hata yaptığı insanlardan af dileyeceğine ve helallik alacağına, büyük anlaşmalar gerçekleştireceğine ve çok zengin olacağına, büyük bir hastalıkla boğuşup eskisinden çok daha iyi olmuş bir şekilde ayağa kalkacağına ve bütün sorunlarını kısa bir süre içinde hallederek sevdiği kişilere yardım edeceğine, sürpriz gelişmelerle ve değişimlerle karşı karşıya kalacağına, rızkın artmasına tabir edilir. Ayrıca rüyada bir bebeği kurtarmak şansının ve bahtının bundan sonrası için açık olacağına, sorunlarının yakın bir zaman içinde sona ereceğine, kardeşler arasındaki tartışmaların sona ereceğine, sevdiği kişilerden büyük ihanetler göreceğine ve bu olayların yanında bir de hastalık yaşayacağına, bahtın açık olmasına, ayağa kalkacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada bir bebeği kurtarmak yaptığı bir hatadan dolayı özür dilemek zorunda kalacağına, çok kısa bir zaman içinde kendisini hayallerine kavuşturacak bazı çalışmalar gerçekleştireceğine, kendi işini kurmak için çok kazanç elde edeceğine ve büyük bir rahatlama yaşayacağına, elinde bulunan mal mülkü sermaye olarak ortaya koyarak kendisi için hayırlı olacak bir iş kuracağına ve eline yüklü miktarda kazanç geçeceğine, yeni kararlar alıp, çok büyük sevinçler ve mutluluklar yaşanacağına, hayır getirecek bir işle ilgili olarak bir adım atılacağına, bunun için gerekli altyapıyı oluşturmanın yollarını bulmaya çalışacağına, bir sebeple uzunca bir süre sorun yaşayacağına, zararın bir türlü telafi edilemeyeceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada bir bebeği kurtarmak bir dediklerini iki etmeden, yanında başkalarını da çalıştıracak kadar işlerini iyi gideceğine, kendini büyük bir çıkmazın içinde bulacağına ve sanki bugünlerin hiç geçmeyecekmiş de hayatının sonunun gelmiş gibi hissedeceğine, arkadaşlık ilişkilerinin uzun yıllar boyunca kötüleşeceğine, işlerinin bir anda bozulacağına, istenmeyen olaylardan ötürü yaşadığı kırgınlıkların zaman içinde biteceğine, şanslı ve kısmetli bir döneme gireceğine, üzerinde baskı kurmak isteyen insanların varlığını fark edip önlem alacağına işaret eder.